Hem lezzetiyle hem çarpıcı görünümüyle tezgahlarda yerini alan ejder meyvesi Şanlıurfa'da gençler ve çocuklar tarafından büyük ilgi görüyor.
Akdeniz ve Ege sahillerinde serada yetiştirilen ejder meyvesinin hasadının yapılması ile birlikte Türkiye'nin dört bir yanına gönderimi başladı.
Ejder meyvesi nedir?
Ejder meyvesi bundan yaklaşık iki yıl önce getirdim. Ben buraya getirdim. İlk zaten bende vardı. Bu tane şeyden paylaşabilirsiniz.
Dünyanın en zengin lif oranına sahip olduğu öğrenilen ejder meyvesi Şanlıurfa'da da pazarlarda, tezgahlarda yerini aldı.
Güzeldir yani. Genellikle genç çocuklar, gençler alıyor. Bunun bir içi kırmızı var, bir içi beyaz var. Hatta ben özellikle de yani hem kırmızısı daha bile
Tanesi 30 ila 50 lira arasında satılan ejder meyvesine gençler ve çocuklar tarafından büyük ilgi gösteriliyor.
yani tropikal bir meyvedir yani güzeldir yani.
Peki ejder meyvesi ne kadar başlıyor?
Şimdi kilosunu 100 liraya veriyoruz. Tanesini 20 liraya veriyoruz. Şöyle 20 liraya
Ejder meyvesinin faydalarını saymakla bitmediğini ifade eden seyyar satıcısı İbrahim Halil Çiftçi,
verdik. Yani kırmızı içi de olan da var, beyaz olan da var. Yani güzel bir meyvedir yani. Talep yani güzeldir yani. Talebimiz
Ejder meyvesi mideye, bağırsağa faydalı. Vatandaşın talebi bu meyveye var ve genellikle çocuklar ve genç kesimler alıyor. İki çeşit ejder meyvesi var. Birinin içi kırmızı, diğerinin ise beyazdır.
bilin mi? Ha şöyle içine de bakabilirsiniz. Ha şöyle kameraman gelsin kardeşim. Ha şöyle kardeş bak içinde kivinin bir
Kırmızı biraz daha tatlımsı, beyazı ise biraz daha kavun, armut tadı gibidir dedi.
şöyle soğutup yenildikten sonra yani bizde burada burası bile sıcak olduğundan dolayı sıcaktan fazla tadı alınmıyor ama soğuduktan sonra çok güzeldir yani. Siz de alabilirsiniz. Birer parça size de ikram edelim. Evet. Bir saniye Mehmet Bey. Şunu bir parça kapat. Size tadına bakın. Yani size söyleyin. Güzelliğini size söyleyebilirsiniz.